Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Nurdan Hanım ve ailesiyle beraberiz. Odin geldi. on bir aylık Odin bizim yavrulardan. Takribi yedi yedi buçuk ay sonra çiftliğe geriye geldi. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi bizim sizle irtibatımız koptu tabi, uzun süre görüşmedik.
Evet.
Şimdi Odin eğitime geldi. Ee, neler yaşadınız aldığınız andan itibaren, bir bilgi birikiminizi paylaşırsanız seviniriz.
Şimdi öncelikle ben Odin'i ilk aldıklarında yani pek şey yapmadım. E, tanımadığımız bir cins olduğu için e, alıştıkça e, bir de çok çabuk şey yaptı.
Sürpriz oldu.
E, kakayı vesaire evin içerisine yavruyken bu işeme olayını altını e, falan e, örtüyorduk ama e, çok çabuk bir şekilde kesti. E, güzel bir zaman geçirdik, sevdik. İnatçı bir e, karakteri var.
Çok.
Çok inatçı bir karakteri var.
İnat.
E, çok akıllı. Gerçek anlamda çok akıllı. E, bu ana kadar getirdik. Ne zaman ki beni sürükleyip düşürene kadar, ondan sonra kızıma dedim artık bunun eğitim zamanı geldi.
Zamanı geldi.
Evet.
Çok güçlendi çünkü.
Daha bir de on bir aylık yani.
Evet.
on bir aya göre yalnız boyu, fiziği çok güzel. Çok yerinde. Daha işte kafası gelişmeye başlayacak.
Evet.
Enlemesine kalınlaşmaya başlayacak. Odin. Odin sahibine çok düşkün, bir de kıskanç gördüğüm kadarıyla. Siz başka köpeklere gidince kıyamet kopuyor.
Kıskanç. Oo, çok kıskanç.
Evet, çok kıskanç.
Çok kıskanç. O, evet, bizim biraz şeyimiz.
Kıskanç, inatçı.
Herkes evde onu sevdiği için acayip bir şey oldu. Şımarıklık oldu onda.
Siz neler yaşadınız? Sizden de görüşlerinizi alalım.
Ya ben ilk önce e, çok tasvip etmedim. Çünkü o zaman e, normal apartman dairesinde yaşıyorlardı. Çok zor oldu. Çok zor oldu ama e, Odin çok şey zeki. Zeki bir hayvan. Çabuk başardık. Biraz tabii süreç var oldu. Bir iki ay kadar bir sıkıntı çektik ama ondan sonra Odin'den ben ki eve almıyor. Yani eve istemeyen, köpek istemeyen kişi geri geldi, Odin'le yattım.
Evet.
Evet.
Ben yattım yani. O kadar kızdığım halde Odin'le yattım.
Tamam aşkım.
Presa Canario ırkının öyle bir özelliği var.
Güzel geçti.
Genelde böyle hani gönülleri fethetmeyi, kazanmayı.
Şeytan tüyü var ya.
Evet.
Evet.
Şeytan tüyü var gerçekten.
Bir de inatçılık dedi ya. Bizim evdeki her, bütün erkekler Kasım doğumlu.
Evet.
Ve Odin de geldi bize, o da Kasım doğumlu.
Evet.
E, tamam, o da erkek.
Ya o da erkek.
Evet.
İnatçılığını e, burcundan almış bence. Akrep burcu çünkü.
Akrep burcunda.
Dedesi de babası da hepsi inatçı.
E, tamam işte. Eve uyum sağlamış.
<laughs> Ve uyum sağladı.
Evet, evet.
E, siz eşiniz neler yaşıyorsunuz? Asıl önemli olan sizsiniz yani evdekiler.
Evet. Ya ilk aldığımızda bizim hiç hayvan tecrübemiz yoktu. Ne kedi ne köpek.
İlk köpek bu.
Evet, ilk köpekti ve böyle biz sizin videolarınızı izliyorduk eşimle. Bir gün eşim hadi kalk gidelim dedi. Hiç pre- yani plan yapmadan geldik. Aldık döndük Odin'i.
Evet.
Öyle bir gezelim diye geldik aslında ama görünce de dayanamadık o dişi.
Tamam.
Aldık götürdük. Çok sesli bir köpekti Odin. Ve böyle şey o box'ını falan tırmalıyordu. Hatta eşinizle şey pet shop'ta karşılaştık falan.
Evet.
Bayağı bir sesliydi. Birkaç gün sonra ama alıştı. Yani o üç dört günmüş o şey sesi. Çılgın sesi. Bize de alıştı. Ondan sonra zaten bir bağ kurduk. Yani şey gibi oldu bizim için artık. Vazgeçilmez bir ailemizin bir üyesi yani. Onsuz bilmiyorum, şimdi eğitime bırakacağız ama onu düşünüyorum ben. Şu an aklımda o var sadece. O altı hafta bana nasıl geçecek acaba?
E işte siz de gelip gideceksiniz.
Evet evet, dayanamam zaten, gelirim mutlaka.
<laughs> Bir de çok zeki.
Çok zeki, evet.
Bir konuşmadı eksik. Belki yakında o da olur. Bilmiyorum. Olabilir de yani.
Konuşabilir yani. Her an konuşabilir.
<laughs> Çok güzel anlatıyor.
Hep öyle diyorum. Bir konuşman kaldı.
Çok güzel ifade ediyor kendisini.
Evet.
Yavaş yavaş böyle koruma eğilimleri falan başladı mı?
Ya o işte beş aylık altı aylıktan beri vardı korumacılığı.
Evet.
Yani hiç bebek köpek gibi değildi yani. Sanki yetişkin köpek gibi hep korudu zaten. Geldiği günden beri korudu neredeyse.
Evet.
Onda o bilmiyorum ama şey, doğduğundan beri bence korumaya odaklı Odin. Şu an bile koruyor.
Evet.
Değil mi?
İçgüdüsel.
Gerçekten koruyor. Bebekken de öyleydi. Büyük köpeklerden de şey yapmazdı.
Çok güzel bir hayvan.
Oynardı, hatta fotoğrafı var şeylerle, plajda büyük köpeklerle oynuyordu ya, daha küçücüktü. Büyük köpeklerle falan da oynuyordu. Son zamanlarda çok büyüdüğü için biz de çok dışarıya çıkaramıyoruz. Sosyalleşmesi biraz eksik kaldı aslında. Ama bayağı düşkün diğer köpeklere. Yani çok böyle arkadaş canlısı.
Çok arkadaş canlısı.
Hırçın falan değil. Yeri geldiğinde bence o koruma içgüdüsü devreye girecek yani, saldırma içgüdüsü.
Evet.
Şu an hiç saldırmaya meyilli bir şey değil.
Zaten öyle olmasın, sosyal olsun yani.
Sesli ikazı çok yapıyor.
Evet evet.
Yani mesela balkona bizim eve geldiklerinde balkona çıktığında bir yani bir şahıs oradan geçerken muhakkak şöyle bir hani ben buradayım yani akıllı ol, dikkatli ol tarzında böyle bir şey oluyor, bir havlaması.
Ben buradayım diyor. Evet.
E, ikaz yaptığımız zaman susuyor veya yanına gidiyor, susuyor. Şeyi çok güzel yani e, gerçek anlamda hakikaten bir koruma köpeğiymiş bu ya.
Evet evet.
Evet.
Gerçek anlamda yani. E, ben e, aslen Yozgatlıyım yani Kangal'da bilirim. E, bir ara Doberman e, yavrusu almıştım, ona bakmıştım. Ama bu Hakikaten akıllı bir köpek.
Çok zeki, çok. En önemli özelliği bence zeki olması.
Zeki, evet.
İnsan gibi neredeyse yani.
Yani matematik zekası çok yüksektir yani.
Evet. Kendi hesaplıyor, bir şeyler programlıyor, uyguluyor. Veya bir şey istediği zaman gelip bize öyle bir söylüyor ki sanki konuşuyormuş gibi anlıyoruz yani. Ben dışarı çıkmak istiyorum diyor.
Evet.
Tuvaletim geldi mesela çıkarın diyor sanki.
Evet.
Bir o dilini konuşması eksik. Onun dışında çok iyi anlatıyor istediği şeyi.
Böyle yani unutamayacağım dediğiniz, yaşadığınız bir anınız falan oldu mu köpekle alakalı?
Ay o dişle her şey çok. Ne bileyim hepsi bir anı da.
Evet. <laughs>
Unutamayacağım neler. O bir sürü şey olmuştur ya mutlaka Odin'le. Bir sürü şey olmuştur.
Ya beni beni mesela şimdi, şimdi çekti. Şimdi annesi şöyle bir parkta dolandırdı. Ver kızım dedim. Koştular biraz, yoruldular. Ver dedim, tam şeyini tuttum, yemini tuttum. Tutar tutmaz bir köpek gördü. Bir böyle hakikaten bir şaha kalktı. Ben de böyle bir şey kontrpiyede kaldım. Tam adımlarımı düzelteyim derken bir baktım yerde sürünüyorum. <laughs> Ondan sonra neyse bırakmadım da.
Evet ya.
Bırak diyorlar bana hala şeyini, ipini. Yok bırakmadım. Neyse kalktık ettik. Ben buna bir küstüm. Dün geldiklerinde şimdi benim yanımdan geçerken şöyle yani yan bakıyor gidiyor.
Yan yan bakıyor.
Kuyruk da arkada yan bakıyor gidiyor.
Unutmuyor.
Bir havlama yaptı. En son gittim şöyle bir kaşlarımı çattım baktım, yemin ediyorum sana. Yani bir yani dede özür dilerim senden ya deme modunu
Ya evet evet öyle.
Ellerini yaladı.
hissettim yani ondan. Ayağımı elimi yalıya yalıya bir hal oldu ama şey yapmadım, hiç pas
Ellerini yalıyor evet.
Barıştınız mı?
vermedim. Yok pas vermedim. Şimdi bugün helalleşeceğiz onunla. <laughs>
<laughs> Mecbur barışacak.
Yani. Gönül almayı da bilirler yani.
Bilir bilir o zaten.
Evet. Yani ben onu çok besliyorum. Ee, çok ona özel yemekler falan da yapıyorum.
Kızlara çok düşkün ama.
Ellerimi yalıyor benim.
Kadınlara çok düşkün.
Teşekkür ediyor.
<coughs> Özellikle Presa Kanaryolar kadınlara ve çocuklara çok düşkündür.
Evet evet.
Evet. Evet. Eve girer girmez hemen beni arar mesela.
Evet evet.
Hmm.
Üstüme atlar.
Erkeklere en son.
<laughs>
Yani
En son erkekler.
Yani <laughs>
Önce kızlar.
koruma sırasında öyle yapıyor.
ellerim yalıyor.
Çocuk önce çocuğu koruyor, sonra kadını koruyor, en son erkeği koruyor.
Evet.
Evet. Odin çok şanslı.
Evet evet.
Biz kalabalık bir aileyiz yani. İki oğlum daha var. Babası böyle altı kişilik falan bir aileyiz.
O curcuna. Herkes onu seviyor. Herkes onunla ilgileniyor. O yüzden müthiş ilgiye alışık.
Zaten insanlar bakabileceği,
Evet, birazcık da şımarıktır.
Evet evet.
Evet evet.
yani bakabileceği e, hayvan alsınlar gerçekten.
Ne?
Bakamayacaklarsa almasınlar. Biz yazlık tarafta oturuyoruz.
Evet.
İnanın insanlar yazın bakıyorlar.
Ya bu birazcık da şeyle ilgili, bilgi birikimi yetersizliğiyle alakalı.
Kışın atıyorlar.
İnsanlar kendi yaşam koşulları, yaşam alanları, kendi iklimleri ve beklentilerine uygun ırklar alırlarsa O zaman bu sorunları yaşamazlar yani. Asıl sorun evet. Oradan çıkıyor. Ya bu köpek çok güzel, çok beğendim, görüntüsü çok güzel, ben bunu alayım.
Yok.
Ama köpek av köpeği, evde her tarafı kazıyor, parçalıyor, bu sefer götürüp barınağa bırakıyor.
Evet.
Aynen öyle. Ya bir de hani bu e, süs ya da hava atmak için değil. Gerçekten bunların hani güzel bir yuva verecekse sahiplensinler.
Tabii dost dost yani bu. Evet.
Güzel bir yuva yani.
Bir de Odin'de
Yani
Çocuklar için.
şey yoktur hiç. Mesela ev, hani evi parçalar falan dediniz ya.
Yok yok, hiçbir şey yapmıyor.
Mesela ben Odin'i iki üç saat yalnız bıraktığım zaman evde bir tane ufacık bir şey değişmez yeri. Asla değişmez. İstese her şeyi parçalar. Ama bir tanecik bir şeyin yeri bile değişmez. Asla değişmez. Bıraktığım gibi her şeyi özellikle bırakırım mesela bazı şeyleri kurcalayacak mı diye. Asla kurcalama huyu yok. Ve bebeklikten beri böyle. Değil mi? Hiçbir ev eşyasını ellemiyor.
Çünkü alıştı, televizyonumuz var. Altında dolap ve orada eş- eşyalarım var benim. Ee, onları bile ellemez diyor.
Hiç kurcalamaz.
Hiç ellemedi bebekliğinden beri.
yani,
Çünkü öyle alıştı.
yani öyle alıştıysa çok güzel.
Evet.
Mesela o konuda ben gençlik yıllarında evde Danuam vardı.
Yok, hiç hiç dağıtmaz.
<laughs> Danua alan evde mesela sehpa olmaz, biblo olmaz.
Hadi ya.
Hiçbir şey yok. Çünkü Danua'nın kuyruğu uzundur ve çok sallar.
Ha.
Ve kuyruğu salladıkça bir biblo karşı duvarda patlar. Öteki biblo orada patlar. Her şeyi dağıtır.
Evet.
Bilinçli yapmaz ama kuyruğuyla dağıtır yani.
Ya işte Odin de çok sevindiği zaman kuyruğuyla dövüyor bizi resmen.
<laughs> Doğru. Odin'in de evet. Kırbaç gibi vallahi kuyruk.
Odin de annesine yapıştı hiç. Odin şöyle birazdan seni kimse göremedi, burada masanın altına girdin.
Evet ya. Endamını görsünler. Evet.
Senin endamını bir
Aşkım.
Biraz ayağa kalk şöyle de gelsin yanına.
gösterelim.
Boylu poslu oldu biraz. Boya gitti o diş.
Ya çok güzel olmuş. Vücut salı falan.
Bacaklar uzun oldu. Gel aşkım. Gel bebeğim. Gel. Ay gel. Hadi gel. Hadi kalk. Aferin sana.
Atla de.
Aferin. Gel hop yap. Hoppa. Aşkım benim.
Ay çok pis ağzı.
Evet.
Evet.
Çamur içinde. Sil elindeki.
Evet. Odin çok güzel gelişmiş arkadaşlar. Kas yapısı, kemik yapısı çok güzel.
Sil annem buraları.
Yani on bir aya göre ideal istediğimiz ölçülere gelmiş. Şimdi kalınlaşma sürecine girecek buradan sonra, bir ay sonra falan başlar. Kafası gelişecek.
Evet.
Kafası büyüyecek. O on iki ay civarında başlar işte. Göğüsü genişlemeye başlayacak. Ee, önümüzdeki e, dokuz, dokuz ayda e, dokuz ay mı on sekiz, on bir yok yedi ayda. Önümüzdeki yedi ayda iskelet yapısı tam anlamıyla oturmuş olacak.
Evet.
Zaten insanlar yemin ederim yoldan beri yollarını değiştiriyorlar.
Yol değiştiriyorlar ya.
Bunu gördüler mi? <laughs>
Yol
Ya Odin,
Halbuki bizim bebeğimiz ne kadar uysal, sevimli.
değiştiriyorlar. Evet.
işte insanlarımız görüntüyle karar veriyorlar.
Görüntüden.
Görüntüyle evet.
Gel.
Odin.
Ben çok memnun oldum. Yani bir de böyle arayı uzatmayın. Şimdi köpeği almışsınız, bir kayboldunuz, bak aylar sonra çıktınız piyasaya.
Evet.
Arada gene gidin yani.
Evet, aslında o bizim için bir hata oldu. Onu ben düşündüm defalarca ama işte bir çalışma zaman dilimlerimiz oldu.
Fırsatımız olmadı.
Ben aslında bir yaz, yani e, Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz aralığında tekrar bir götürelim. Çünkü sizin verdiğiniz bilgiler, e, biz bakıyoruz. Siz bizi ikaz ediyorsunuz bazı şeyleri ama Ola ki siz hayvanda bir eksik gördünüz.
Evet evet.
Bunu bize söylersiniz.
Tabii tabii.
Bizim hatamız o oldu aslında.
Evet. Ya maşallah var. Çok güzel yani. Çok iyi bakılmış ya. Yani tüy kalitesinden tutun da fizyonomik olarak gelişimi falan çok güzel yani.
Gel gel.
İşte hep şeyi söylüyoruz ya, mesela videolarda da anlatıyorum ben. Yani genotip iyi olacak köpekte aldınız ama fenotip dediğimiz yani o daha sonraki gelişim kısmı o sizlerle alakalı, köpek sahipleriyle alakalı.
Evet evet. Evet evet.
Orada zaten hani biraz önce dediniz geçmişte Kangal, Doberman tecrübelerim var diye.
Odin.
Hı hı.
Her ne kadar kızınızın ilk köpeği olmuş olsa da o sizin tecrübeler de var tabii.
Tabii tabii.
Köpeğe iyi bakılmış yani.
Evet, elimizden geleni yaptık.
Evet.
Gel. Şimdi oraya kaçtı. <laughs>
Şey yapalım şimdi.
Biraz stres yaptı.
Hem bir vedalaşırken arkadaşlar da ben kamerayı elime alayım.
Tamam.
Ee, siz böyle Odin'le şuraya falan geçince Odin'i bir görsünler.
Hı hı.
Çok güzel çünkü Odin. Bir gösterelim.
Tamam. Hadi gel. Gel aşkım. Hadi gidelim.
Şöyle bir alırsak Odin'i bu tarafa güneşe doğru şöyle parlak yere. Evet.
Atlat üstünden Odin.
Arkadaşlar Odin'in arka bacak kasları falan çok güzel gelişmiş. Yani eklemleri çok güzel. Şöyle Odin.
Hadi aşkım.
Gel.
Gel, gel anneciğim.
Oraya gelmesin. Gel.
Kaçma kaçma.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Guardia Turca'dan sevgilerle. Hoşça kalın.